Bugün yirmi üç Nisan iki bin yirmi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüzüncü yıl dönümü. Elbette ki hepimiz bu özel günü okulumuzda arkadaşlarımızla birlikte kutlamak istiyoruz. Fakat Covid on dokuz sebebiyle okullarımız geçi-, geçici olarak kapalı. Koronavirüs bazı şeyleri kısıtlasa da Türk gencinin atasının ona armağan ettiği bayramı kutlamasını asla engelleyemez. Bu sebeple biz de apartmanımızdaki arkadaşlarımızla sosyal mesafe kuralına uyarak bir araya gelip yirmi üç Nisan kutlara-, kutlamalarımızı yapmayı düşündük. Şimdi sizleri Mustafa Kemal Atatürk ile bu vatan ve bayrak için canlarını ve kanlarını esirgemeyen şehit ve gazilerimizin aziz hatıraları için bir dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde son ocak o be.
Çatma kurban olayım. Şehrimin en nazlı hilal. Kahramanların kırmızı içinde. Sizden sana olmaz dökülen. Kanlarımız sana. Hak zafer. Hilal.
Şimdi günün anlam ve önemini anlatmak için Taha arkadaşımı buraya davet ediyorum.
Kıymetli arkadaşlarım, sevgili büyüklerim. Bugün T B M M'nin açılışının yüzüncü yıl dönümünü bu vesileyle çocuklara bugünün bayram olarak armağan edişini kutlamak için toplanmış bulunuyoruz. Her yıl yirmi üç Nisan günü tüm dünya çocuklarının imrenerek baktığı bir bayramı bu yıl biraz buruk da olsa kutluyoruz. Sevinmek, eğlenmek, oynamak, hayatı gönlümüzce doyasıya yaşamak bizim hakkımızdır. Bugünleri bizlere armağan eden şehit ve gazilerimize ne kadar teşekkür etsek azdır. Ey bugünün çocukları, yarının sahipleri! Kendimizi bilim, teknik, fen alanlarında yetiştirmemiz çok önemlidir. Ancak bundan daha da önemlisi kendimizi ahlaki bakımdan geliştirebilmemizdir. Bugünün ahlaklı çocukları olan bizler yarının dünyasını bugünden inşa etmekteyiz. Mutlu, huzurlu bir gelecek bizim her alanda kendimizi yetiştirebilmemizle mümkün olacaktır. Ey güzel ülkemin güzel çocukları! Gülelim, oynayalım, sevinelim, eğlenelim. Bütün bunları yaparken bizlere bugünlere armağan eden büyüklerimizi unutmayalım. Bu mutlu günlere hangi şartlarda ulaştık? Bu cennet vatan uğruna ne fedakarlıklar yapıldı, nelerden vazgeçildi? Bunları unutmayalım. Bu cennet vatana sahip çıkalım. Sahipsiz vatanın batması haktır. Sen sahip çıkarsan bu vatan batmayacaktır diyen İstiklal şairimiz Mehmet Akif'e kulak verelim. Benden başkaları da var. Onlar yapsın anlayışı yerine ben yoksam kimse yoktur anlayışını benimseyelim. Dün bizim, gelecek bizim, bu vatan hepimizin. Daha güzel bir dünyada sevgi, dostluk, barış çiçeklerini doyasıya koklayacağımız yeniden büyük Türkiye'de yaşayabilmek ümidiyle bayramınız kutlu olsun.
Şimdi yirmi üç Nisan adlı şiiri okumak için Zişan arkadaşımızı buraya davet ediyorum.
yirmi üç Nisan, sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle dolu insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle dolu insan. İşte bugün bu, bu Atatürk'ten bir armağan. Yoksa tutsak olurduk sen inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle dolu insan.
Programımızın sonuna geldik. Şimdi sizlere bir sloganla veda etmek istiyorum. Koronavirüsü yenebiliriz. Evde kal Türkiye. Evde, Evde kal Türkiye.
Evde kal Türkiye.